sekiz Mart Çanakkale geçilmez. Burası Conpa yeri, şu anda gördüğünüz siperler. Ne demiş şair? Siper et göğsünü dursun bu hayat sakın. Doğacaktır sana hakkın vaat ettiği günler. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Şuraya bak ya. Burada iki yüz elli bin şehit veriyoruz ama Haçlı kafirler ülkemize alamıyor. Hepsi geberip geri ülkelerine dönüyorlar. Rabbim bir daha göstermesin. Bütün şehitleri Rabbim gani gani rahmet eylesin. İşte karşındaki oraya düşman askerler haçlı zihniyeti çıkarma yapıyor ama hep hepsi denizde boğulup geberip gidiyor. Mehmet Akif, dur yolcu bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı diyor. Allah herkese gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.